It's a circuit that has a huge amount of history, and I'm sure we'll be staging a fantastic qualifying session today.
Herkese Meksika'dan Jose Hermanos Rodriguez pistinden merhabalar. Ben Emre Baltoğlu. Bugün dilim döndüğünce bir kez daha F bir kariyer serimizi sizlere aktarmaya çalışacağım. on yedinci bölümle karşınızdayım.
Now then, Anthony Davidson, you're not getting any younger, but you have been involved in your fair share of qualifying sessions in an illustrious thirty-year career.
Bu sıralar biraz daha kariyer videosunu serisini sıklaştırmaya başladık. Dün atmıştık on altıncı bölümü Japonya Grand Prix'sini ve bugün de on yedinci bölümde Meksika ile karşınızdayım.
How do you deal with the pressure when you have that one chance to deliver a perfect lap?
Bir önceki videoda Japonya'da aslında kısa bir özet geçmek gerekirse pek de iyi bir şey çıkartamadık ortaya.
It's not so much about dealing with the pressure, it's more about how you approach the risk and just how much of it are you willing to take. You're constantly balancing the car on the edge of grip from braking, cornering and traction, and over the course of a lap, it's easy to get that balance wrong, and that's why achieving the perfect lap is almost impossible.
Gerek pistin bize uymamasından gerekse kontrolörde zorlandığımızdan, problem yaşadığımızdan maalesef ki sıkıntılarımız vardı ve görüntüler ki Sebastian Vettel Ferrari ile olan sözleşme yenileme tekliflerinde ciddi manada zora girdi.
As you say, I've been doing this thirty years now, and it never gets any easier.
O videoyu da sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz. Böyle bir bağlama yaptıktan sonra Meksika'da ilk zaman turumuzu atmak için sıralama turlarında piste çıktık. E R S modumuzu da hot lap'e aldık ve başlıyoruz bakalım. Çok uzun bir düzlüğü var Meksika pistinin ve bize en çok fayda sağlayacak noktalardan bir tanesi de işte bu düzlük hızı. Aslında Aero'da da ciddi bir öne atılım gerçekleştirdik. Gerçekten şu anda Aero kısmında ilk dörtteki takımlardan bir tanesiyiz. En tepede Red Bull ve Ferrari çekişirken üçüncü sırada Mercedes var ve dördüncü sırada da biz varız. Bu arada dünya tersine dönmeye devam ediyor. Japonya'da pole pozisyonu Daniil Kvyat almıştı. Burada da tam geçici pole aldı derken Romain Grosjean çok şükür ki bizleri rahatlattı ve geçici pole koltuğuna oturdu. Yarım saniye daha iyi geliyoruz ondan. Bu arada geçtiğimiz videoda soranlar olmuştu. Direksiyonla alakalı bazı yorumlar gelmişti. Ona bir kez daha açıklık getirmek istiyorum. Aslında serinin başında bundan bahsetmiştim ama bir kez daha söyleyeyim onu. Benim geçtiğimiz senelerde zaten bir direksiyonum bulunmaktaydı. Yani yaklaşık iki iki buçuk sene önce Ortomo ve Motorsport bana sağ olsunlar tedarik etmişti direksiyon. Ama maalesef ki sonrasında geçtiğimiz dönemin başında üniversiteye geçeceğim için mecburiyetten elimden çıkarmak zorunda kaldım. Şehir değiştiriyordum, farklı bir yere gidecektim. E, o anda da bir ihtiyacım söz konusuydu ve eğer o zaman onu satmasaydım, direksiyonumu satmasaydım şu an bu videolar bile gelmezdi. Bu arada ilk zaman turumuzda üçüncülüğü aldık. Bayağı geç bir tepki verdim ama olsun. İlk zaman turumuzda bayağı iyi zaman derecesi elde etmiştik ama sonra işte görüyorsunuz diğer isimlerin de beraber tur atmaya başlamasıyla artık on birinciliğe kadar gerilemiş bulunmaktayız ve son iki dakika bakalım son zaman turu hakkımızda neler yapacağız Meksika'da. Ön tarafa atılım yapabilecek miyiz? Heyecan dorukta artık son zaman turumuza başlamış durumdayken.
Dediğim gibi eğer o zaman satmasaydım direksiyonu şu an bu videoları size çekemiyor olurdum. Çünkü PlayStation dört almak durumunda kaldım direksiyonu satıp bilgisayarımın problem yapması sebebiyle. Bu videolar varsa yine o direksiyon sayesinde var yani. Bilin istedim. Bu arada en hızlı ilk sektör zamanıyla geliyoruz ama bir önceki zaman turumuzda da orta sektörde biraz fazla oyalanmıştık. Zaman kaybettiğimiz doğrudur. Orta kısımda bakalım bu sefer daha da iyileştirebilecek miyiz? O S virajlar şüphesiz ki pistin en güzel noktalarından bir tanesi ama aracın şunu söyleyebilirim ki özellikle antrenmanlarda fark ettiğim bir şey. Bu arada Valtteri Bottas bir on beş nokta üç attı. Lastiklerin performansı zirveden uzaklaştıkça bizim arabanın da arkası fena şekilde atıyor bu noktada S virajlarda. Umarım ki yarışta bunu minimuma çekebiliriz. Şimdi artık son viraja doğru geliyoruz. Meksika'da kendimizi öne taşıyabilecek miyiz? Start finish düzlüğüne doğru çıkıyoruz. Şimdi finish çizgisini dördüncü sırada geçtik. Çok güzel sonuç. Çok güzel sonuç.
Qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Verstappen, Bottas and Alexander Albon.
Diğer isimlerin de turlarıyla sıralama seansını altıncı sırada noktalıyoruz.
With qualifying wrapped up, we now have our grid lineup for the big race tomorrow.
Gerçekten iyi bir sonuç ve çok yakınız ön tarafa gördüğünüz gibi. Evet, sıralama seansında takım arkadaşımızla olan beraberliğimiz devam ediyor. Sadece yanılmıyorsam Japonya'da yenilmiştik George Russell'ı şimdiye kadar. Yani on altıya bir oldu şu an George Russell'a karşı sıralama seansımız. Bu arada sezonun toplamında topladığımız şu puanları da görün diye kesmedim bu noktayı. Herkese yarış gününden, Meksika'dan, Mexico City'den bir kez daha merhabalar.
The air may be thin here at Mexico City, the atmosphere is anything but. The crowd have been chanting and singing, not just this afternoon, but throughout the entire weekend.
Yarışta bizleri güzel bir heyecan bekliyor olacak çünkü bir yarış aradan sonra, birkaç yarış aradan sonra tekrardan ön tarafa doğru atılımımızı yaptık.
There's a great love for Formula One here and no small amount of expectation.
Japonya bizim için bir istisnaydı ve bugün tekrardan normal durumumuza dönmüş bulunmaktayız.
Let's hope today's Grand Prix can meet it. The Autodromo Hermanos Rodriguez, two point six miles of track that allows drivers to take full advantage of their cars, reaching speeds in excess of two hundred and twenty miles per hour and providing lots of opportunities for overtaking.
dört nokta üç kilometre uzunluğunda ve on yedi virajdan oluşan Meksika'da
The circuit features seventeen corners, ten to the right and the remaining seven going to the left. And with me as usual is Anthony Davidson. So let's briefly discuss Lewis Hamilton. Everything's on the line here today and the title hangs in the balance. So how do you think they'll be coping with all that pressure?
şampiyonayı görüyorsunuz. Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas sonuna kadar gidiyor şu anda iki takım arkadaşı da ve birbirlerine çok yakınlar.
I think as long as they keep their mind on the task and not its historical significance, they'll be just fine. This is a race just like any other.
Zaten takımlarda muhtemelen değil, neredeyse garanti olarak Mercedes artık takımlar şampiyonluğunu kazandı.
You do the best you can and accept that sometimes things are going to happen outside of your control. If they can approach today with that attitude, the pressure shouldn't be a problem.
Biz de artık önümüzdeki seneye odaklanmaya çalışıyoruz. Şasiyi geliştirmedik çünkü geliştirsek bile önümüzdeki seneden itibaren regülasyondan dolayı sıfırlanacaktı geliştirdiklerimiz.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Valtteri Bottas lines up on pole position, just edging out Alexander
Bu yüzden aeroya bastık ve dayanıklılıktan devam ediyoruz.
Ve işte karşımızda grid pole pozisyonunda Mercedes pilotu Valtteri Bottas var.
Will start from P two. Moving on to the rest of the grid, we have Norris, Vettel, Iceman, and Leclerc, Hamilton, Grosjean, Raikkonen, and Sergio Perez.
Yanında Alexander Albon, üç Lando Norris, dört Sebastian Vettel, beş Emre Baltoğlu, altı Charles Leclerc, yedi Lewis Hamilton, sekiz Romain Grosjean, dokuz Kimi Raikkonen, on Sergio Perez, on bir grid cezalısı Max Verstappen, on iki Giovinazzi, on üç Hülkenberg, on dört Magnussen, on beş Ricciardo, on altı Kvyat, on yedi Stroll, on sekiz Russell, on dokuz Sainz ve son sırada da grid cezası bulunan Pierre Gasly var.
Verstappen, they've taken a grid penalty. Giovinazzi, Nico Hülkenberg, and Magnussen, Ricciardo, Kvyat, Lance Stroll, and George Russell, Sainz, and Pierre Gasly picks up the final grid slot today. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Jose Hermanos Rodriguez'de beş kırmızı ışık an itibariyle sönüyor ve gayet iyi bir start alıyoruz şu anda. İç tarafa doğru küçük bir şekilde kapanmamız gerekti çünkü Charles Leclerc düzlükte bize karşı hava koridorundan avantaj sağlamaya çalıştı şu anda. Hava koridorundan faydalanıyoruz herkesin. Sebastian Vettel'in arkasındaydık. Şimdi kendimizi dışarıdan gösterdik. Ferrari ile beraber yan yana ilk viraja doğru gelirken çok dışarıda kaldık. üç araç birden yan yana şu anda. Hamilton, Leclerc ve Emre Baltoğlu dışarıya uçtuk. Kanat parçasına uçtu ama şimdilik yerimizi koruduk. Çok sıkışık bir start oldu ama şimdilik yerimizi koruduk. Lewis Hamilton hemen arkamızda. Alexander Albon'la da Sebastian Vettel'in mücadelesi var şu anda. beşinci sırayı korumuş vaziyetteyiz ama arkada da büyük bir baskı var. Lewis Hamilton, Charles Leclerc ikilisi bize karşı gelmeye devam edecekler. Önde de Vettel Albon ikilisinin mücadelesi bize gerçekten de iyi bir biçimde yaradığını söyleyebiliriz şu anda. Bu arada çok yakınız artık. Birbiriyle olan mücadeleleri henüz ilk turda bize çok yaradı gerçekten de. Bakalım düzlükte bir avantaj elde edebilecek miyiz bu ikiliye karşı? Sektörün sonuna doğru geliyoruz. Alexander Albon şu an önümüzde. Bu arada arkada da Hamilton tehlikesi var. Leclerc içeriden de aldı. Bizi geçti mi? Hayır. Şimdilik yerimizi koruduk. Lewis Hamilton'a karşı muhteşem bir atak yaptı gerçekten de Charles Leclerc ve altıncı sırayı almayı başardı şu anda. Bize karşı da büyük bir tehdit oluşturdu desek yalan olmaz herhalde. Alexander Albon biraz daha uzaklaştı bizden. Arkamızda Charles Leclerc tehlikesi varken bakalım öne yetişebilecek miyiz? Evet, Albon'u görüyorsunuz bir hayli uzaklaştı şu anda ama Vettel'le olan olası mücadelesi bize tekrardan avantaj kazandıracaktır. Bir tur sonra D R S ile açılacak ve ön tarafa iyice yaklaşabileceğiz. Bu avantajla beraber bakalım yarışa iyi başladık. İyi de bir pist stratejisi tutturabilirsek, iyi bir tempo tutturabilirsek bizim daha da yararımıza olacaktır. Bugün hedefimiz podyum. Bir süredir uzak kaldığımız o podyuma tekrar ulaşmak, onu tekrar yakalamak istiyoruz. Williams'la beraber takımlar şampiyonasında zaten dördüncü sıradayız şu anda ve pilotlar şampiyonasında da altıncılık için mücadele ediyoruz. Alexander Albon'a karşı şu anda pilotlar şampiyonasındaki olası rakibimiz de tam olarak önümüzde. Ona iyice yaklaşıp geçmemiz gerekiyor artık bakalım. D R S açılacak birazdan. Alexander Albon'a karşı gelebilecek miyiz?
İlk sektörde en hızlı zamanı yakalamıştık. Sıralama turlarında da olduğu gibi ama orta sektörde biraz daha temponun gerisinde kalıyoruz. Meksika'da şimdi üçüncü tura gireceğiz. Bakalım arkamızdaki baskı da büyük. Charles Leclerc ve Lewis Hamilton bir tarafta, Ferrari'nin genç yıldızı, hemen arkasında ise Dünya Şampiyonası'nın lideri Lewis Hamilton var şu anda Mercedes ile beraber.
D R S is now enabled. Will be available to use when you are within one second of the car ahead in the D R S zone.
D R S açıldı gördüğünüz gibi. Bakalım arkadan Leclerc gittikçe yaklaşıyor bu arada bize ama düzlük sonuna kadar muhtemelen yetişemeyecektir. E, tam olarak da öyle oldu. Düzlükte ciddi bir farkımız var gerçekten de. Özellikle Ferrari motor anlamında zaten çok geride kalmış. Yarış sonunda sizlere göstereceğim R and D three'yi orada iyice net bir biçimde göreceksiniz zaten. Gelişim aşamasında Aero'da iyi bir etkisi var şu an Ferrari'nin ama motor konusunda özellikle çok geride kaldılar. Şu anda gridde sondan üçüncü takımlar yanılmıyorsam. Yani yedinci sıradalar muhtemelen. Motor gücü olarak baktığımız zaman. S virajları da başarılı bir biçimde geride bıraktık. D R S için yakın olmamız lazım. Alexander Albon'a ve Lando Norris'e takılmış şu anda. Vettel Albon ikilisi bize şüphesiz ki avantaj getirecektir. Önde bulunan bu üçlü mücadele D R S alma şansımız var. Alexander Albon'a karşı, Red Bull'a karşı geleceğiz. Williams'la beraber ama arkamızda da bir diğer köpek balığı Charles Leclerc var. Şimdi düzlükteyiz artık. D R S avantajımız da var ama Alexander Albon bir hayli uzaklaştı bizden.
Our excess fuel. Back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down.
Hava koridorumuzdan faydalanmaya çalışıyor şu an Monakolu pilot Charles Leclerc.
We're leading our teammate by five point four seconds.
Bakalım düzlük sonuna doğru gelirken bir hayli yakınlaştı kendisi ama atak yapabilecek mesafesi yok. Biz de öne iyice yaklaştık çünkü Vettel, Norris, Albon grubu hala daha mücadeleye devam ediyor şu anda. Arkada da Leclerc'ten hafif hafif kopmamız lazım artık. Ama eğer kopamazsak bizim için hüsran olacaktır. Bu arada Norris ile Vettel kendi derdine düştü şu anda. Hatta Albon da o grupta görüyorsunuz. Vettel'le beraber büyük bir mücadelesi var ve bu üçlü ciddi manada yavaşladı. Lando Norris'in temposuzluğundan dolayı. Özellikle az önce de Vettel geçemeyince kendisini iyice sıkıntı çıktı kendi adına ama bize büyük bir avantaj sağlayacak şu anda. Orta sektörün sonuna doğru geliyoruz artık. Dördüncü turun sonuna doğru geliyoruz. Bir kez daha büyük bir D R S avantajımız var. E R S'miz de var. Topyekün saldırıda bulunacağız Sebastian Vettel'e karşı. Artık stadyum bölümünü geçiyoruz. Heyecan dorukta. Bakalım Sebastian Vettel'e yetişebilecek miyiz? Son virajı da geride bırakıyoruz. An itibariyle ve düzlüğe doğru çıkıyoruz.
Bottas is up in first place.
Şimdi çizgiyi geçtik bakalım D R S noktasında.
We're approaching the pit window.
Charles Leclerc'ten de bir hayli uzaktayız.
You'll be on mediums.
Jeff lütfen sus. Şimdi hava koridorundan sonuna kadar faydalanıyoruz Sebastian Vettel'in. Dibine kadar yaklaştık. Santim santim şu anda içeriden gösterdik kendimizi. Geç bir frenajla beraber ikimiz de blokaj yaptık. Hala daha yan yanayız. İkinci viraja doğru gelirken ve Sebastian Vettel'i geride bırakıyoruz. Williams'la dördüncülüğe yükseldik. Muhteşem bir atak. Harikulade bir atak. Sebastian Vettel'e karşı geç frenle beraber kendisinin de lastik kitlemesi bizim çok büyük avantajımız oldu ve şimdi önümüzde Alexander Albon, Lando Norris ikilisi var. Red Bull Racing Point Williams bu üçlü karşı karşıya gelecek birazdan pist üstünde. Norris de hala daha geçit vermedi bu arada Albon'a, iyi bir savunma yapıyor İngiliz pilot. En azından biz yaklaşana kadar bu şekilde devam et lütfen Norris, bakalım. Yine stadyum bölümüne doğru geliyoruz. Bu isimlerle beraber arkada Leclerc iyice temposunu kaybetti bu arada. Sebastian Vettel de bize hala yakın olmaya devam ediyor. Bu arada çok yakınız Alexander Albon'a. Elimizi uzatsak diyeceğiz resmen. Serhan abinin de deyimiyle. Şimdi düzlüğe doğru çıkıyoruz. Yine D R S avantajımız olacak. E R S modumuzu da sonuna kadar açtık. Şimdi kovalamaca başlıyor bir kez daha. Arkamızda Vettel, önümüzde Alexander Albon. Hava koridorundan faydalandık. Taylandlı pilotu şu anda Red Bull içeriye doğru göster kendini. Dışarıya açıldı. Biz de içeriden kendimizi gösteriyoruz. Çifte geçiş olur mu? İçeriye doğru bir atak ama Red Bull pilotu Alexander Albon Norris'i geçip sonrasında bize karşı savunma yapmayı başardı olsun. Podyumdayız. Üçüncü sırayı almayı başarıyoruz. Şu an ön tarafta Valtteri Bottas aldı başını gitti resmen. Biz muhtemelen kendisine yetişmekte zorlanacağız ama pitlerde erken davranırsak eğer erken bir pitle beraber bakalım Valtteri Bottas'ı avlayabilecek miyiz?
Okay, I think the effects of the tyre deg are gonna kick in soon. You should be all right for the time being, but you will start to find it a bit more slippery out there.
Evet, küçük bir problem var.
Understood, stopping this lap.
Biz de pite dalıyoruz bu turda Alexander Albon'un çünkü biraz temposu arttı. Onu yakalamak oldukça zor olacak. Bizim de E R S modumuz bitti neredeyse. Küçük bir depolama iyi gelir. Pite doğru dalacağız. Muhtemelen yine en erken pit bizden gelecek ön tarafta. Valtteri Bottas'ı izliyorum bir yandan sol alttaki haritadan ama kendisi yoluna devam ediyor. Alexander Albon da yoluna devam ediyor ve ilk pit hamlesi, ilk zar atma olayı bizden geldi Meksika'da, bakalım. Kaçıncı sırada pitten çıkacağız ve pit sonrasındaki tempomuz nasıl olacak? En önemli mesele bu.
Go, go now.
Sorunsuz bir pit stopla beraber şu an bakalım Lance Stroll var arkamızda. Pitten çıktık ve arkamızda kaldı Lance Stroll. on yedinci sırada çıkıyoruz. Bizim için iyi haber. Bir kişinin bile arkasına takılı kalsak bize gerçekten de çok büyük zararları olacaktı ön tarafa yakınlaşma konusunda. Ön taraftan tekrar uzaklaşabilirdik. Özellikle şu Toro Rosso grubu ölüm olurdu bizim için. Tam iyi noktada, ideal noktada çıktık. Evet, sekizinci turdayız. Şu anda hatta sekizinci turun sonuna geleceğiz ve önde erken bir pit var. Ferrari'lerden Charles Leclerc. Bizden bir tur sonra pite geldi kendisi. Onun dışında da başka pit yapan yok. Bu arada biz de bu pitle beraber Charles Leclerc'e karşı daha da büyük bir avantaj kazanmış bulunmaktayız.
George is in the pits. George in the pits.
Evet, önde bir pitler daha var şu anda. Kalabalık bir grup pitte. Bakalım Raikkonen, Verstappen geçtik hepsini. Norris, Vettel, Vettel'i de geçtik ve yedinciyiz. Bizim için yine pit çıkışı oldukça kritikti. onuncu turda yine büyük bir avantaj elde ettik. Sebastian Vettel'in arkasında kalsaydık bizim için çok fazla vakit kaybı olacaktı bu olay ama şimdi önümüz açık. Önümüzde pit yapmayan isimler var şu anda. Valtteri Bottas da pite girmemiş. Ama muhtemelen pite girse bile rahat şekilde çıkacaktır. Çünkü çok büyük bir fark var kendisiyle aramızda. Tempomuz da oldukça iyi.
Some information on Albon. They seem to have an issue.
O evet, bizim için çok iyi haber. Alexander Albon'da bir problem var. Alexander Albon problem yaşıyor şu anda. İkincilik için çok büyük bir avantaj elde etmiş bulunmaktayız. Bakalım Red Bull pilotunu, Taylandlı sürücüyü geride bırakmayı başarabilecek miyiz? Kendisi bu turda muhtemelen pite girecek ön tarafta. Henüz pite girmeyenlerden ve evet, Valtteri Bottas, Alexander Albon ikilisi pite girdi bakalım. Pitteyken kendisini geçebilecek miyiz? Orta sektörü tamamladık an itibariyle son sektördeyiz. Stadyum bölümündeyiz. Arkamızda da Vettel bir hayli yakınlaştı artık bize. Muhtemelen D R S avantajı olacak bize karşın. Bottas rahat bir şekilde çıktı pitten. Şimdi biz geliyoruz Alexander Albon. Pit çıkışında şu anda ve önümüzde kaldı Alexander Albon olsun.
Well done, P three, P three.
Evet, Jeff ilginç bir biçimde bizi tebrik etti. Teşekkürler Jeff. Sağ ol, var ol. Şu anda Vettel de arkadan baskıyı iyice arttırmaya başladı. Biz de ön tarafa Albon'a yaklaşmaya çalışıyoruz. Kendisinin mekanik problemi var ve bir tempo düşüşü söz konusu. Red Bull pilotunda fırsat bu fırsat. Yaralı Albon'u geride bırakabiliriz. İlk sektörün sonuna doğru gelirken şu anda arkada Vettel tehlikesi, Vettel baskısı devam ediyor.
Albon ahead. They're on Fresh mediums. They have some kind of mechanical problem.
Evet, Albon'un mekanik probleminin devam edip etmediğini tekrardan teyit etmiş olduk. Problemi sürüyor Alexander Albon'un. Taylandlı sürücü bir hayli yavaş kalıyor virajlarda. Özellikle düzlükte o kadar fazla olmasa da virajlarda ciddi bir hız kaybı söz konusu. Bu arada arka taraftan ciddi bir kayma yaşadık. O kayma bizi bariyerlere kadar götürürdü ama çok şükür ki herhangi bir problem yok. Bakalım D R S düzlüğünde artık avlamaya çalışacağız Red Bull pilotunu ama arkada da bizi avlamak isteyen bir başka isim var. Avlanan mı olacağız yoksa avlayan mı? Bir kez daha düzlüğe doğru çıkıyoruz. D R S avantajımız var Albon'a karşı. Bir problem olmadığı için bizde de yine büyük bir avantajımız söz konusu. Hava koridorundan sonuna kadar faydalanıyoruz. Tayland'da pilotun kendisi içeri kapatacaktı ama hızlı bir biçimde yanından geçip gidiyoruz. Önümüzde sert lastiklerin hışmına uğramış, Mercedes'in pit stratejisinin kurbanı olmuş bir Valtteri Bottas var. Az önce attığımız o tempolar bu turda ikinciliğe yükselmemizi sağladı. Gerçekten de özellikle yeni pit yaptığımız zaman bu çok kritikti.
Bottas ahead, they're on fresh hards. Their tyres are one lap old. The time last lap was a one minute thirty-seven point one.
Evet, Bottas'ta da herhangi bir problem acaba var mı yok mu diye sorduk ama maalesef ki bir sıkıntısı yokmuş şu anda Valtteri Bottas'ın ama olsun, ikinciyiz. Sahalara tekrardan geri dönüyoruz bayanlar ve baylar. Williams yine podyum savaşında bu sezon çok çalkantılıydı sezonun başı. Gerçekten de rezalet sonuçlar aldık ama sonrasında Azerbaycan'la birlikte başlayan o puan serimiz bizi bu noktaya kadar getirdi. Son haftalarda sadece Japonya'da tökezledik ama olsun. Bugün Meksika'da bir kez daha zirveye doğru yükselişimizi tam manasıyla şahlandırmış bulunmaktayız. Arkada bu arada Ferrari ile Red Bull mücadelesi sürüyor. Sebastian Vettel kendisini içeriden gösterdi Alexander Albon'a karşı ve bizim gibi rahat bir şekilde Alexander Albon'u geride bırakıyor. Albon aslında biraz daha direnebilseydi Sebastian Vettel'e bizim adımıza çok iyi olacaktı ama şimdi bir kez daha dibimize kadar gelmiş bulunmakta Ferrari pilotu. Lastiklerimiz de çabuk gitti. İlk piti erken yapmamızın sebeplerinden bir tanesi de buydu aslında. Hem Albon'dan tempo olarak gittikçe uzaklaşmamız hem de lastiklerimizin daha berbat bir duruma gelmesiydi. Yumuşak lastikleri ilginç bir biçimde agresif şekilde çok fazla harcıyoruz. Yani yumuşak lastikler bize dayanmıyor maalesef ki ama orta hamurdaki lastiklere özellikle sezon başından beri aramızın daha iyi, daha haşır neşir olduğumuzu söyleyebilirim. Orta lastik temposunda ve aşınımı konusunda şimdiye kadar bir problem yaşamadık çok şükür.
Bakalım düzlüğe doğru geliyoruz.
We have five laps of fuel remaining.
Sebastian Vettel'e karşı yerimizi koruyabilecek miyiz? İkincilik için büyük mücadele var. sıfır nokta dört saniyelik bir fark var aramızda ama sonuna kadar kökledik şu anda E R S'yi ve benzin modunu şimdi kendisini dışarıdan göstermeye çalışıyor Sebastian Vettel. Yan yanayız ilk viraja doğru gelirken dışarıda kaldı kendisi. Biraz daha iç taraftan kalmaya çalışıyoruz. Hala daha yola tutunmaya çalıştık. Bir kez daha yan yanayız şu anda. Sebastian Vettel'le mücadelemiz sürüyor. Hala daha da yan yanayız şu an. Hava koridorundan faydalanmaya çalışıyoruz Alman pilotun ama bizi geçmeyi başardı Sebastian Vettel. Düzlükte iyi direndik ama sonrasındaki ikinci D R S düzlüğünde maalesef pek şansımız yoktu ve Sebastian Vettel bizi geride bırakıyor ama olsun. Arkasında kalmaya devam edersek düzlükteki o büyük avantajımızla beraber Sebastian Vettel'i geride bırakabiliriz. Sadece tek yapmamız gereken Alman pilota yakın kalmak. Önde de Valtteri Bottas aldı başını gitti ama Alexander Albon'la da bir saniye kadar çıkmış durumda şu anda farkımız. Bakalım bu sefer D R S avantajı bizde olacak Sebastian Vettel'e karşı. Bu sefer kaçan değil, kovalayan durumundayız. Williams'la beraber, Rocket Williams Racing'le beraber bir kez daha düzlükteyiz şimdi. on beşinci tura girmiş bulunmaktayız. D R S avantajımız var Sebastian Vettel'e karşı. D R S ile beraber geliyor şimdi Alman pilot. Hemen önümüzde muhteşem bir hız farkı var.
Battery charge is low. If we turn down the E R S deployment, we can harvest more energy.
Sebastian Vettel içeriği kapattı. Dış taraftan geldik ve geçtik Sebastian Vettel'i. Bir kez daha ikinciyiz. üç yüz kırklara kadar çıktık bir kez daha ve Sebastian Vettel'i avlamayı başarıyoruz ama hala daha arkamızda. Alman pilota karşı şu anda iyi bir savunma yapmamız lazım. Kendisinden iyice uzaklaşmamız lazım ama yarışın sonundaki o tempo düşüşümüz bizi mahvediyor resmen. Özellikle erken pit yaptığımızdan dolayı bildiğiniz gibi lastiklerimiz daha eski ve zirve performansları da onlara nazaran daha çabuk kayboluyor. Önümüzdeki Valtteri Bottas, arkamızdaki Vettel ve Albon gibi isimlere nazaran daha çabuk zirve performansını tutuş açısından kaybediyoruz. Tabi Bottas'ta sert lastikler var ama olsun. Şu an bize karşı farkı açmaya devam ediyor Mercedes pilotu Valtteri Bottas. Meksika'da alevlerle beraber oynamaya, ateşle beraber oynamaya devam ediyoruz. Ferrari arkamızda bir kez daha. D R S avantajı var bu sefer Sebastian Vettel'in. Hava koridorumuzdan bir kez daha faydalanıyor şu anda Alman pilot. İçeriye doğru kapandık erkenden. Yan yana geliyoruz ilk virajın sonuna doğru gelirken şu anda bakalım kim kazançlı çıkacak buradan. İçeride kalmaya çalıştık ama Sebastian Vettel bir kez daha mağlup ediyor bizi. Düello devam edecek anlaşılan o ki.
Şimdi D R S avantajı bizde olacak mı? Hayır. Sebastian Vettel aldı D R S'yi. Kendimizi gösterdik iç taraftan ama düzlüğün sonuna doğru gelirken Vettel'in büyük bir hız farkı bulunuyordu. Alexander Albon da yaklaştı bir kez daha bize. Albon da yine dibimize girdi. Bir an önce Vettel'den kurtulmamız gerekiyor çünkü anlaşılan o ki Alexander Albon'un problemi çözülmüş. Mekanik problemi yarışın başında da hatırlarsanız bizde de küçük bir problem vardı. Sonrasında zaten Alexander Albon alıp başını gitmişti ön tarafta, farkı neredeyse bir saniye çıkaracaktı ve o anda biz de hemen pite dalmıştık. Çok şükür ki pitten çıkış turumuzda da o arıza düzeltilmişti. Yoksa tempo anlamında yine sıkıntı yaşayacaktık. Küçük de bir blokaj yaptık. Son iki tura doğru gidiyoruz. Meksika'da Jose Hermanos Rodriguez pistinde Alexander Albon dibimizde bu arada çok yakın viraj çıkışında inanılmaz büyük bir avantaj elde etti. Bizim de D R S'miz var ama Albon dibimize kadar girdi şu anda. Vettel'den kopmak istemiyorsak Alexander Albon'u arkamıza tutmalıyız. Düzlüğün sonuna doğru geliyoruz şu anda, ilk viraja doğru gelirken ve Alexander Albon çok şükür ki arkamızda kaldı. Artık son tura giriyoruz ve heyecan dorukta. İkinciliği alabilecek miyiz? Alexander Albon hala daha dibimizde. Sebastian Vettel makul bir biçimde ön tarafta farkı açmış bulunuyor şu anda. Düzlüğün sonuna doğru geliyoruz. Kendimiz gösterdik içeriden aynadan ama Sebastian Vettel'e karşı atak yapabilecek boşluğumuz maalesef ki yok. Şimdi bir kez daha D R S ile geleceğiz Sebastian Vettel'e karşı bakalım. Bu sefer şansımızı oluşturabilecek miyiz? Sebastian Vettel kaçıyor. Biz kovalıyoruz. İç tarafı kapattı. Dışarıda kalmaya çalışıyoruz. Çok büyük lastik kilitledi Sebastian Vettel. Daldık dış taraftan kendisine karşı. Yan yana şu noktada ve ikinciliği aldık. Son turda heyecan devam ediyor. Meksika'da ateşle oynarken kazanan biz oluyoruz.
Caution, caution.
Son turda Sebastian Vettel'i geride bıraktık. Çok güzel bir atakla beraber şimdi Vettel bize karşı gelmeye çalışıyor. İçeriden gösterdi kendisini ama atak yapabilecek mesafesi yok. Ve stadyum bölümünden son kez geçiyoruz. Valtteri Bottas yarışı kazandı. Bizse ön taraftan başladığımız, uzun süre sonra ön taraftan başladığımız yarışı ikinci sırada noktalıyoruz.
Great work. Well done. We're really happy with the podium here.
İlginç bir biçimde Jeff de mutlu bu sefer ve ikinci sırayı alıyoruz bu sezon.
That's it for another Grand Prix and a fantastic win for Mercedes.
Podyumlarımıza bir yenisini daha ekledik böylece. Muhteşem bir yarışı daha geride bıraktık sizlerle.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Harika bir yarıştı. Atmosferi görüyorsunuz, muhteşem.
Well, I know it's a bit of a boring answer, but the truth is they simply had the best speed package on the day, and a driver who knows how to take advantage of that.
Meksika'da, Meksika ateşinde kazanan Bottas oldu ama Williams'la beraber bir kez daha podyuma dönüyoruz.
It doesn't matter how much time you spend poring over the stats and planning strategies, if you can't keep the pace.
İşte görüntülerdeki Charles Leclerc beşinci sırayı aldı bugün Ferrari ile.
And our winner today showed they could do both.
Ferrari için gerçekten de hayal kırıklıklarıyla dolu bir sezon oluyor şu anda.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot, a well-earned victory for Mercedes.
Podyumun son basamağını Alman pilot Sebastian Vettel almayı başardı. Mercedes, Williams, Ferrari podyumu var şu anda. Ve şampanya. Yarışın sonunda da sizlerle beraber gelişim ağacına bakacağız. Küçük bir bakış atacağız ve neleri geliştireceğimize bakacağız. Ama öncelikle puan tablosunu ve yarışın tam olarak sıralamasına bakacağız sizlerle beraber.
Let's see what effect this result has had on the driver's standings.
Evet, yarışın kazananı Bottas olurken podyumu biz ve Vettel tamamladık.
Not the result our points leader wanted, but it certainly makes things interesting going forward.
Albon dört, Leclerc beş, Norris altı, Perez yedi, Raikkonen sekiz ve George Russell dokuz.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Gerçekten de Russell açılmaya başladı sonunda.
Well, there's no question in my mind, it has to go to George Russell.
Puan toplamaya başladı takım arkadaşımız ilginç bir biçimde sezonun sonuna doğru gelirken Arap atı misali bayağı bir geç açılışı oldu George
What a performance. He's got every right to be proud of what he accomplished out there today.
Let's move on to the constructors.
Russell'dan ve günün son puanı da Antonio Giovinazzi almış.
Mercedes continue to extend their lead. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing.
Ve biz de artık ön taraflı olan farkımızı iyice kapattık.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Alexander Albon'a çok yakınız gerçekten de. Takımlar şampiyonasında da rahat bir dördüncülüğümüz var Williams'la beraber. Evet, son olarak artık bu noktada geliştirmemiz gereken şeyleri göreceksiniz. Nelere ekstra olarak güncelleme getirdim, ne kadar puan kazandık. Şu anda bunu ekranda görüyorsunuz. Umarım ki videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben anlatırken gerçekten çok keyif aldım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Great work this weekend. It was fantastic to see you up on that podium.
Bugün dilim döndüğünce yarışı da sizlere aktarmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
What do you think of this one?